Herkese merhaba. Ben Resul Bulut. 19 Kasım Cumartesi basketbol bülteninden sizler için yine çok güzel seçimler hazırladım. Günün menüsü zengin. Türkiye Basketbol Süper Ligi ve İspanya Ligi'nden yine özel seçimlerimiz var. Ama öncelikle isterseniz dün ne yapmıştık? Oraya bir göz atalım. Günün teklisi Partizan Maccabi maçından gelmişti. Buradaki seçimimiz Partizan ilk yarı 40.5 üst olmuştu. Ve çok rahat bir şekilde geldi. Partizan önceki iç saha maçlarında olduğu gibi mücadele yine kararlı başladı ve ilk yarıdan yüksek skor üretti. Bizi de yanıltmadılar. Bir önceki gün yine Real Madrid Alba maçında olduğu gibi günün en güvenilir seçimi çok rahat bir şekilde gelmiş oldu. Fenerbahçe Panathinaikos maçında ise ev sahibi 82.5 üst tercihimiz vardı. Temsilcimiz Fenerbahçe sezon başından beri zaten çok formda. Panathinaikos karşısında da zorlu fikstür öncesi bir hedef maçtı ve harika performansla 107-77 kazanırken bizim de bu karşılaşmadaki seçimimizi 3. çeyrek sonunda getirmiş oldu. Fenerbahçe'de teşekkür ediyoruz. Zalgiris Milano maçında ise ilk yarı 76.5 alt seçimi önermiştim. Savunmaların ön planda olduğu kısır, düşük skorlu bir maç beklentimiz vardı. Nitekim bu mücadelenin ilk yarısı 34-24 bitti. Bizim de bu karşılaşmada önerdiğimiz ilk yarı 76.5 alt tercihi çok rahat bir şekilde gelmiş oldu. Tabii yine maalesef bizi üzen bir seçim vardı. O da Monaco Baskonya maçından geldi. Karşılaşmada 164.5 üst seçimini önermiştim. Mücadelenin ilk yarısında 93 sayı çıkmasına rağmen ikinci yarıda biraz hücumlar tıkandı. Özellikle son periyotta savunmalar biraz daha ön plandaydı ve karşılaşma 79-74 bitti. Dünkü bültende de belirttiğim gibi bizi üzen tek maç bu oldu. Günün maçlarına geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz lütfen tek tıkla kanala abone olup videoları da beğenmeyi unutmayın. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden bugünün seçimlerine geçelim. Bugünün ilk karşılaşması Türkiye Basketbol Ligi'nden Türk Telekom Pınar Karşıyaka. Bu sezon Koç Erdem Can yönetiminde yeni bir kadroyla yola çıkan Türk Telekom açıkçası sezona beklediğinden de iyi bir başlangıç yaptı. Ligde geride kalan 6 karşılaşmada 5 galibiyetleri var. Bursaspor deplasmanında ikinci haftada aldıkları farklı mağlubiyet sonrası 4 maçlık bir galibiyet serisi yakaladılar ligde. Epey çekişmeli geçen Ayaz Konyaspor mücadelesi vardı uzatmaya giden. O karşılaşmayı bir şekilde zor da olsa kazanmalarının ardından milli ara öncesi son maçta Manisa deplasmanında çok rahat bir galibiyet almışlardı. Aslında sadece ligde değil, Türk Telekom Euro Cup'ta da iyi bir iş çıkartıyor şu ana kadar. O tarafta da işler yolunda gidiyor. İlk hafta Euro Cup'ın yeni ekibi Paris'e iç sahada kaybederek tatsız bir başlangıç yapmışlardı ama sonrasında Euro Cup'ta da üst üste 3 galibiyet alarak o tarafta da işleri toparladılar. Konuk ekip Pınar Karşıyaka ise lige 3'te 3'te başlamıştı. Onlar da sezona iyi bir giriş yapmışlardı ama sonrasında iki maçı da kaybettiler. Önce iç sahada Tofaş'a farklı mağlup olmuşlardı. Ardından son maçta Ataşehir'de Fenerbahçe deplasmanında da özellikle ikinci yarıda kötü bir performans ortaya koyarak farklı mağlup olmuşlardı. Savunma tarafında hiçbir varlık gösteremedikleri mücadeleydi. Sezon başından beri yabancılar takımı bir şekilde hücumlu sürüklüyor. Eric McCollum liderliğinde Jaylen Brown, Kuzminskas, bazı maçlarda Vitto Brown katkı veriyor. Fakat Kenan Sipahi dışında diğer yerli oyunculardan bir türlü katkı alamıyorlar. Tabii sezon başında Galatasaray deplasmanından alınan galibiyette belki Berkan Durmaz'ın da önemli bir katkısı vardı ama o da bir türlü istikrarlı katkı veremiyor. Kenan dışındaki diğer yerli oyunculardan katkı alamadıkları için de çok dar bir rotasyonla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Son maçlarda oynamayan Deniz Kılıçlar'ın sakatlığı geçti, bu karşılaşmada oynayabilecek. Galatasaray'la yollarını ayıran Brian Angola'yı kadroya kattılar. Başkentte çekişmeli maç bizi bekliyor. Hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Taraf bahsinde ise Türk Telekom'u galibiyeti bir adım daha yakın görüyorum. Diğer maçımıza geçecek olursak Bursaspor Galatasaray'ı konuk ediyor. Bursaspor geçen sezon Euro Cup'ta tarihi bir başarı imza atarak harika işler yapmıştı. Bu sezona da hem ligde hem de Euro Cup'ta çok güçlü bir giriş yapmışlardı. Fakat son dönemde bir düşüş yaşıyorlar. Ligde ilk 4 maçı kazandıktan sonra Petkim deplasmanında ilk yenilgilerini almışlardı. Euro Cup'ta da Prometey yenilgisi sonrası iç sahada Ulm'e de kaybederek üst üste ikinci mağlubiyetlerini aldılar. Yaşanan düşüş sonrası milli aranın özellikle Bursaspor için bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü sakatlıktan dönen Zach Auguste vardı. Takıma daha fazla çalışma fırsatı buldu. Yine yeni transfer Sindarius Thornwell de bu süreçte takıma daha fazla antrenman yapma fırsatı buldu ki oynadığı iki karşılaşmada da işte takımın setlerini henüz bilmediği için problem yaşadığını zaten görmüş olduk. Galatasaray tarafına geçecek olursak Galatasaray Nef biraz geçen sezonun uzağında diyebiliriz görüntü olarak. Çünkü alınan sonuçlardan bağımsız ama tabloda zaten bunu destekliyor. İlk 5 karşılaşmada 4 mağlubiyetleri vardı. Milli ara öncesi son maçta Tofaş'ı farklı geçerek biraz olsun milli araya moralle girdiler. Fakat kadro planlamasında ciddi sıkıntı var Sarı Kırmızılılarda. Nitekim henüz Kasım ayı olmasına rağmen kadroda sürekli bir değişim olmaya devam ediyor. Sezon başından beri beklentilerin çok uzağında kalan, hatta oyunda olduğu bölümlerde faydadan çok zarar veren Raymar Morgan Manisa'ya transfer oldu. Yine beklentilerin uzağında kalan Brian Angola da Karşıyaka ile anlaştı. Takımdan ayrılan oyunculardan sonra Tyrese McGee hamlesi geldi. Onun da lisans işlemleri tamamlandığı için bu karşılaşmada formayı giyebilecek. Bursa'da çok güzel bir atmosfer olması bekleniyor. Karşılaşmanın tüm biletleri satıldı. Mücadele kapalı gişe oynanacak. Dediğim gibi ben lige veren aranın Bursaspor'a çok olumlu yansımasını bekliyorum. Yeni transferin takım uyum süreci, Zach August'un sakatlıktan daha iyi dönmesi, Onur Alp'in zaten formda. İyi de bir atmosfer olacak. Keyifli bir karşılaşma bizi bekliyor. Ama ben taraftar desteğiyle beraber Bursaspor'un kendi evinde yüksek skor üreterek kazanmasını bekliyorum. Sizler için seçtiğim bir diğer mücadele Tenerife Valencia. Geçtiğimiz sezonki kadrosunu Çin'e transfer olan Kyle Wiltjer dışında koruyan ve önemli eklemeler yapan Tenerife sezona da iyi bir başlangıç yaptı. Geride kalan 6 haftada 5 galibiyetleri var. Barcelona deplasmanında ligdeki ilk yenilgilerini almalarının ardından derbide Gran Canaria'yı deplasmanda farklı mağlup etmişlerdi. Son olarak iç sahada Bilbao karşısında da zorlanmadılar. Tenerife koçu Txus Vidorreta bu karşılaşmayla beraber İspanya Ligi'ndeki 600. maçına çıkacak. 600 maç barajını geçen 7. koç olacak İspanya Ligi'nde. Listenin başında 1084 karşılaşma ile tecrübeli koç Aito Garcia Reneses var. İkinci sırada Pedro Martinez var. 955 maç.
Üçüncü sırada Manuel Comas 745 maç. Dördüncü sırada ise Luis Casemiro 730 maç. Beşinci sırada Salva Maldonado 616 maç. Altıncı sıradaki Xavier Imborada da 605 maça çıkmış bu zamana kadar. Valencia Obradoiro deplasmanında uzatmada kazandıktan sonra kendi evinde Barcelona'ya farklı kaybetmişti. Ligdeki son maçta Breogán deplasmanına zor da olsa kazandılar. Özellikle Euroleague'de ard arda alınan galibiyetlere beraber iyi bir hava yakalamışlardı. Fakat hafta içi İtalya'da Virtus Bologna deplasmanında 30 sayı farkla kaybettiler. Tenerife tarafında eksik bulunmuyor. Valencia'da Martin Hermansson ve Milian Jimenez'in sakatlıkları devam ediyor. Bologna maçında oynamayan Bojan Dubljevic'in oynama durumu şüpheli. Az önce belirttiğim gibi Koç Vidorreta İspanya Ligi'ndeki 600. maça çıkacak. Onun için çok özel bir karşılaşma olduğunu söyleyebiliriz. Tenerife iyi durumda. Kendi evlerinde de Valencia'yı yüksek skor üreterek mağlup etmelerini bekliyorum.
Günün teklisine geçecek olursak bu akşam en güvendiğim karşılaşma Bursaspor Galatasaray mücadelesinde Bursaspor galibiyeti. Bursaspor belki ligde sadece tek mağlubiyet aldı ama Euro Cup'ta da üst üste 2 yenilgi almışlardı. Üst üste 3 resmi maçı kaybetmiş oldular. Bir düşüş yaşadılar ve lige verilen milli ara sonrası Bursaspor'un iyi bir dönüş yapmasını bekliyorum. İç sahada belirttiğim gibi tüm biletler satıldı. Müthiş bir atmosfer olacak. Bursaspor'un reaksiyon göstereceğini ve kazanacağını düşünüyorum. Bugünün en güvendiğim seçimi Bursaspor galibiyeti.
19 Kasım Cumartesi bülteninden sizler için en güvendiğim 3 karşılaşmayı yorumladım. Seçimlerimi de belirttim. Sizler de tek tıkla kanala abone olup videoları beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşmış oluruz. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Herkese bol şans.